Kullandığın imzayı gözden geçir. Kendine şu soruları sor: İmzan ile ilgili neleri seviyorsun ve nelerin değişmesi gerektiğini düşünüyorsun? Adını oluşturan harflere bak ve bunları nasıl vurgulayabileceğini düşün. İlginç harfleri, örneğin G, Ü veya B gibi birçok kıvrımı ve noktası olan harfler ve sade görünüşlü harfleri, özellikle S veya O gibi büyük ve küçük halleri aynı olan harfler, not et. İmzanın odak noktası olabilecek kısımları düşün. İmzanla kendinle alakalı ne anlatmak istediğini düşün. İnsanların sade ve anlaşılır bir imzayı okuması daha kolay olabilir ama karmaşık bir imzayla tarz sahibi ve orijinal olduğunu gösterebilirsin. İmzanın ne kadar şık olmasını sağlarsan o kadar göze çarparsın. İmzanla süre arasında nasıl bir ilişki olmasını istediğine karar ver. Meşgul doktorlar genelde aceleyle okunaksız imzalar atarlar, ünlü yazarlarsa ayrıntılı tasarımları olan imzalar oluştururlar. İsminin baş harflerini içeren imzaların, ikinci isminin baş harfi dahil veya hariç, tam isminden oluşan imzalardan daha resmi ve iş ortamlarına daha uygun olduğu düşünülür. İmzanın taklit edilmesinden endişeleniyorsan daha uzun ve okunaklı bir imza atabilirsin. İmzana tam adını ve soyadını dahil edebilirsin. İmzanı anlaşılır bir şekilde attığından emin ol. Anlaşılır olmayan imzaları taklit etmek, üzerinde çalışılmış ve okunaklı imzaların ayrıntılarını taklit etmekten daha kolaydır. İsminin hangi kısımlarını imzana dahil etmek istediğine karar ver. Bazıları tam isimlerini kullanarak, bazıları isimlerini ya da soyadlarını kullanarak, bazıları ise sadece isimlerinin baş harflerini kullanarak imza atar. Beyoncé ya da Ronaldo gibi adınla ya da soyadınla tanınıyorsan yalnızca adını veya soyadını kullanmayı düşünebilirsin. Genellikle soyadınla tanınan bir öğretmensen sadece soyadını kullanarak imza atabilirsin. Başkalarının imzalarından esinlenebilirsin. Ünlü insanların imzalarına bakarak imzanı bu imzalara benzetmek isteyip istemediğine karar ver. Kurt Vonnegut, Walt Disney, Salvador Dali, Picasso ve John Hancock ve diğerleri kendilerine has imzaları ile ünlülerdir. Göze çarpan unsurları alarak kendi imzana eklemekten çekinme. Denemeler yap. Farklı olasılıkları keşfetmek için imzanı tekrar tekrar dene. İmzanla istediğin kadar eğlenebilirsin. Farklı tarzlar ve kıvrımlar dene. Hangisini yazmasının kolay olduğuna, hangisinin adına daha çok yakıştığına ve hangisini tekrar tekrar yazmanın kolay olacağına karar ver. Elinde rahat hissettiren bir kalem kullan. İmzanı silip tekrar yazmak istiyorsan kurşun kalem kullan.
Belirli harfleri vurgula. Bir harfi büyük yaparak dikkat çekmesini ya da küçük yaparak diğer harflerle uyumlu olmasını sağlayabilirsin. Böylece imza atma süreni uzatmadan çarpıcı bir imza atabilirsin. İsminin ilk harfini veya ismin ile soyadının ilk harfini büyük yapmayı deneyebilirsin. İmzan dağınık ve kıvrımlıysa bir harfi daha köşeli ve okunaklı yaparak vurgulayabilirsin. Aynı şekilde bir harfi dağınık ve süslü yaparak düzenli bir imzada göze çarpmasını sağlayabilirsin. İmzanı vurgulamak için altını çiz. Bu isminin daha gösterişli olmasını sağlamak için klasik bir yöntemdir. Altını çizme yöntemiyle imza atmak, basit bir imzadan daha fazla zaman alır, bu yüzden bu yöntemi kullanmak isteyip istemediğini iyi düşün. Bir harfi alt çizgiye dahil edebilirsin. Bu yöntem için genellikle son harf kullanılır fakat imzanın tarzına katkıda bulunacağını düşündüğün herhangi bir harfe kıvrım ekleyebilirsin. Uzun kuyruğu olan harfler, Y, G, J bunun için mükemmeldir. Harfin kuyruğunu imzanın altına doğru uzat. İmzanı ilmek şeklinde kıvrımlar ile vurgula. Bu imzana hareket katmak için kullanabileceğin şık ve gösterili bir yöntemdir. İmzanı zikzaklarla vurgula. Zikzaklar kıvrımlara benzerler ama daha sivri uçlu ve köşelilerdir. Eski görünümlü harfler kullan. Enine çizgilerin sayısını ikiye çıkarabilir ve harflerin kıvrımlarını çengel şeklinde uzatabilirsin. Mümkünse dolma kalem kullanabilirsin. Kaligrafi, eski imzalar ve gotik harflerden esinlenebilirsin. Böylece basit bir imzaya bile tarz ve orijinallik katabilirsin. İmzana hareket katmak için kıvrımlar ekle. Böylece daha benzersiz bir imza elde edersin. Hareketli kıvrımlar oluşturabilecek harfler ara ve bu harfleri nasıl daha süslü hale getirebileceğini dene. Aşağıdaki seçenekleri deneyebilirsin, tekrar eden unsurlar kullan. Bu imzadaki üç büyük oval, yankı etkisi yaratıyor ve tüm tasarımın birbirine bağlanmasına yardım ediyor. Büyük harflerle küçük harfleri çevreleyebilirsin. İsminde deneme yapabileceğin alt kısmı kıvrımlı harfler, G, J ve benzeri, yoksa bu yöntemi kullanmak çok yararlıdır. İmzanı kıvrımlarla çevrele. Böylece soylu ve resmi görünümlü bir imza elde edebilirsin. Harflerinin alt kısımlarını uzatabilirsin. İmzana hareket katmak için kullanabileceğin en basit ve yaygın yöntemlerde biridir.
İmzana sayılar ve semboller ekle. Sembol olarak forma numarası, basit bir çizim veya mezuniyet yılını kullanabilirsin. Eğer belirli bir sayıyı veya sembolü kimliğin ile ilişkilendiriyorsan, örneğin, bir spor takımındaki rolün ile tanınıyorsan, bu, kendini aynı isme sahip diğerlerinden ayırman için iyi bir yöntem olabilir. Bu yöntemi denemek istiyorsan zaman kazanmak için imzanın geri kalan kısmını basit tutman iyi olur. Çok fazla sembol kullanmak imzanın tasarımının boğulmasına ve imza atma sürenin uzamasına neden olabilir. En sevdiğin unsurları bir imzada topla. Hoşuna giden imzalar bul. İşe yarayan, yaramayan ve kişiliğine uyan şeyleri düşün. İmzanı denerken içine sinen bir imza bulana kadar küçük detaylar ve kıvrımlar üzerinde düzenlemeler yap. İçine sinmesini bekle. Bir imzayı yalnızca havalı olduğu için seçme. Tarz sahibi ve aynı zamanda pratik bir imza seç. Yazması ve tekrar etmesi kolay bir imza olmalı. İmza elinden akmalı ve bir çırpıda atabilmelisin. İmzan amacına ve kişiliğine uygun olmalı. Dramatik yönünü göstermek istiyorsan tarz sahibi ve orijinal bir imza seç. Düzenli ve tertipli bir insan olduğunu göstermek istiyorsan imzan bunu yansıtmalı. İmzan tanınabilir olmalı. İmzan tanınabilir bir karalama olmadığı ve her zaman aynı şekilde atılmadığı sürece sayfanın üzerinde bir karalama gibi durmamalıdır. Kendine has bir imza oluştur, böylece insanlar senin imzan olduğunu anlasın. Yeni imzanı atmaya alışana kadar pratik yap. İmzanı bir noktaya kadar her zaman değiştirebilirsin. Belirli bir imzanı bütün belgelerinde, ehliyet, pasaport, kredi kartı, banka kayıtları, kullandıysan o zaman imzanı değiştirmek uygunsuz olabilir. Bazı durumlarda imzan gerçekten kimliğini belirleme görevi görür ve kayıtlardaki imzanla eşleşmeyen bir imza kullanman şüpheli bir durum oluşturabilir. Yeni imzanı kolayca tekrarlayacağından emin ol. Eğer yeni belgelere hızlıca imzanı atamıyorsan dünyadaki en havalı ve karmaşık imzaya sahip olman bir işe yaramaz. İmzanı denerken pratik düşün, imzayı ne kadar hızlı atabileceğini, atmak için özel bir kaleme ihtiyaç duyup duymayacağını ve her defasında aynı şekilde atıp atamayacağını düşün. İmzanı kolayca tekrarlayamıyorsan tasarımını basitleştirmeyi düşünebilirsin. Bunun dijital imzalar için geçerli olmadığını unutma. Dijital belge imzalama uygulamalarının çoğu kişisel imzanı sonraki kullanımlar için kaydeder. O yüzden imzanı bir seferde doğru bir şekilde at ki sonraki belgelere kopyalayabilesin. Bununla birlikte, dijital imzan ile analog imzanın tutarlı olmasını sağlamak akıllıca olur.